Gamma Knife radyocerrahisi kafatası içinde tümörü olan hastalarda, doğuştan damar yumağı olan hastalarda, yüze doğru vuran ağrısı olan trigeminal nevralji dediğimiz hastalarda ya da Parkinson hastalığı ya da sebebi bilinmeyen titremeler gibi titremeleri olan hastalarda kullanılan bir yöntemdir. Özellikle beyin tümörleri çok büyük bir alanını oluşturmaktadır. Bunlar içinde vücudun bir yerinde bulunan kanserden beyne atlamış tümörler anlamına gelen metastazlarda kullanımı çok yaygındır. Beynin kendi içinden çıkan menenjiyom, hipofiz tümörü, işitme ve denge sinirinin tümörü gibi tümörlerde de kullanımı bütün dünyada çok yaygın durumdadır. Bunlardan başka beyinde doğuştan olan damar yumakları olabilir. Bunlara tıpta arteriovenöz malformasyon ismi veriliyor. Bunlarda da uygulanır başarı ile. Yüz ağrısı, trigeminal nevraljide bir tedavi seçeneğidir Gamma Knife. Aynı zamanda da bazı tip tremoru olan, titremesi olan hastalarda da başarıyla kullanılabilecek bir tedavi yöntemidir.